Merhaba arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Akşama tekrar video çekeceğim demiştim. Sözümüzü tuttuk. Bu arada da sizlerin tabii ki istekleri de var. Neydi bugünkü sizlerden gelen istekler? ZİL, REFF, KISH, NEO, Doge, ADA, Ripple, OMG ve DEXE. Tabii ki birkaç tane de bunların yanında biz inceleme yaparız. Böylece bu akşamki programımız dolu dolu bir program olur arkadaşlar. Bu arada analiz ve yorumlarımıza geçmeden kanalımıza destek babında abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunun için de sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar ekranda gördüğümüz ilk önce Bitcoin dominansı. Pazarın hakimiyeti, yani dominans demek bir pazarın hakimiyeti demek. Ne kadar hakimmiş? 46.29. Düşüş var mı? Evet. 1.82'lik yüzdelik olarak bir düşüşümüz var. Peki bu düşüş bizim için tabii ki iyidir. Yani diğer Bitcoin ve altcoin'lerde yükselişin işaretidir. Arkadaşlar totale bakalım. Evet, market cap'te paralar girişi devam ediyor. Küçük çaplı bir çıkış olsa da tekrar girişlerin olduğu buradan yeşilden görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin ne yaptı bugün? Bitcoin arkadaşlar 43.500 dolar seviyelerinde seyrediyor. Evet, 43.500 dolar seviyelerinde devam ediyor. Gördüğünüz gibi saatlik grafiğinde EMA 50 ve 200 günlük ortalamaların oldukça üzerinde uzaklaşmış durumda. Peki 2 saatliğinde ne yapmış arkadaşlar? 2 saatliğinde de uzaklaşmış durumda. Günlük olarak 200 günlüğü direnç olarak almış durumda arkadaşlar. EMA 200 günlüğü. Onun da üzerine çıkarsa yolu zaten açılacaktır ki bu da onu gösteriyor 4 saatlik grafiğinde bakınız. Ne var 4 saatlik grafik, günlük grafiğinde arkadaşlar? Bitcoin'in bir tane neyi var arkadaşlar? Düşen takoz, yükselen trend var. Yani Bitcoin'deki hedefi şöyle size izah edebilirim. Tabii ki bu hedefi bulana kadar geri çekilmelerde, düzeltmelerde olacaktır arkadaşlar. Bakınız kırılıma koyduğumuz zaman aradaki yüksekliği fiyat 52.000 dolarları gösteriyor arkadaşlar. Yani 52.000 şuradaki direnci. Evet. Buranın daha önce desteğiydi. Şu anda direnç olarak orayı gösteriyor. Peki Diyelim ki bu denli Bitcoin yükselişe geçerse tabii ki altcoin'lerde uçacak olanlar olacaktır arkadaşlar. Rally yapacak olanlar da olacaktır. Düşen takoz, yükselen trend devam ettiği sürece bu formasyonu tamamlarsak ki bunu ne destekliyor? RSI da destekliyor alttan. Alımların da olduğunu görüyoruz günlükte ve fiyatımız da 43.500. Evet, İnşallah yarın için kötü bir haber gelmez. Bu şekilde yoluna devam eder. Bitcoin için bu açıklayacağım. Ethereum arkadaşlar. Ethereum'da da an itibariyle 3090, 3100 yani 3000 doların üzerindeyiz. 3100 dolardayız arkadaşlar. Bunun için bugün gerekli açıklamaları zaten yaptım son iki videomda da. Evet, daha fazla da Ethereum için şöyle söyleyebilirim. Ethereum yukarıda ne var arkadaşlar? 4300 dolarlık bir direnci var bakınız. Şurada Ethereum'un direncini çizelim. Buraya kadar yolu var arkadaşlar. Buraya kadar karşılaşabileceği hiçbir zorluk yok. Boş. Dedim ya önceki videolarımda 2400 direncini kırarsa önü 2900'e kadar gider, boş. Boşluk var. Aynı pozisyon burada da geçerli arkadaşlar. 3000, evet, pardon şuradan şunu desteği tam yaparsak, pardon 3000 dedim, 4300 arkadaşlar, 3300 değil. 4300'e kadar, hatta 300'e kaldıralım, 4000'e kadar, 4200'e kadar karşılaşabileceği bir zorluk yok bence. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Burada ne gördük? Ne gördüysek doğru olarak onu söylemeye çalışırız. Formasyon çalışır çalışmaz o da zamanın bileceği bir şey, zamana kalmış bir şeydir. Biz gördüğümüzü söylemekle yükümlüyüz. Yükümlü olduğumu da hissediyorum arkadaşlar. Evet, Ethereum'da durum bu. Geri çekilmelerde nereye gelir arkadaşlar? Geri çekilme küçük bir düzeltme yaparsa yine 2900, 2850, 2900'lere kadar geri çekilip tekrar 4000 üzerine kendini atabilir. Bu kötü senaryo. Evet, Ethereum, Bitcoin için bugünkü anlatacaklarım bunlar. Tabii ki gece yine açılışlar olacaktır. Yarın da onun değerlendirmesini yaparız yarınki videomuzda. Evet, Cardano. Arkadaşlar, adada %5'lik yukarı yönlü bir hareket var. Günlükte ne yapmış? EMA 50 ve 200 günlük ortalamaların üzerine çıkmış durumda. Saatlik grafiğine bakalım. Saatlikte de haydi haydi çıktığını görüyoruz. Yani yükseliş trendimiz devam ediyor arkadaşlar Cardano için. Bakınız şuradan beri bir yükseliş trendini görüyoruz arkadaşlar.
Bakınız. Trend. Yükseliş trendi. Zaten gözle de görülüyor. Şu iki bandın aralığında gidip geliyor. Zaten altta da gördüğünüz şekliyle regresyon çizgisi bu bize bu durumu açıklıyor. Diplerin birleştiği, bir dibin diğer dibin gerisinde olduğu, bize yükseliş trendinde olduğu anlamını veriyor arkadaşlar. Peki Cardano yukarıya doğru gittiğinde yukarıda Cardano'nun karşılaşabileceği, şuradan 4 saatlik grafiğine bakalım ne var, değil mi? Bakınız önünde şuraya kadar aslında bir şey yok görünüyor arkadaşlar. Şu anda 1470, 1500'ü devirirse yukarı nereye gelir? 1800 dolarlara doğru gidecektir arkadaşlar. En büyük direnç 1500. Yani 1,5 dolar direncidir arkadaşlar. 1,5 dolar direncini devirirse yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini söyleriz. Şurası 1,5 dolar. Evet. Tam şurası. İğneliyor. Şu anda orayı iğneledi, geri çekildi. Eğer aşamadı yani. Eğer aşarsa dediğim nokta burası olur arkadaşlar. 1800'ün yani 1.8 doların üzerine 2 dolara doğru yolculuk başlatabilir. Daha ki nereye gitmişti? 2.4 dolara kadar gitmişti daha önceden biliyorsunuz Cardano. Evet, Cardano için durum bu. Geri çekilmelerde de yine 1300, 1350 seviyeleri düzeltme seviyeleri olarak değerlendirilebilir. Ripple, XRP. Evet, XRP bu kadar haberi niye bu kadar az fiyatlandırdı? Onu da çözmüş değiliz arkadaşlar. Güzel haber gelmişti bugün. Tabii ki haber bir günde fiyatlanmayabilir. Bunu da söylemiş olayım. Haber bir günde fiyatlanmayabilir. Ripple'daki 2 saatlik grafiğini açalım. Nereye gidecek? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ripple eğer geçerse şu anda XRP'nin durumu ne? 0.78 dolarlar değil mi? Yani 81 doları gösteriyor. Eğer 81 şuradaki, evet, 81'lere bir iğnelemiş sanki, bakınız burada. 77, evet, 81'leri iğnelemiş. Arkadaşlar Ripple'ın, XRP'nin kuvvetli bir direnci burası. Bu da ne? 1 dolar. 1 dolar 80 sent. Yani 1 dolar direncini kıramadı.
Buralara yanaştı yanaştı geri geldi arkadaşlar. Yanaştı, kırmaya çalışsa da geri geldi. Bakınız şurada birkaç defa denedi. Burada kırdı, tekrar tutunamadı, satış yedi. Devam ediyor. Ripple'da arkadaşlar haber eğer fiyatlandırılırsa 1 dolar yolculuğu başlayabilir. Tabii ki de kar realizasyonu onun peşinden gelecektir mutlaka. Ripple için diyebileceğim bu. An itibariyle 0.78-79 dolarlarda %6'ya yakın bir yükselişi var. Sil. Evet. Sillaka. Evet, Sillaka Sil arkadaşlar. Onun da küçük çaplı bir yukarı yönlü harekette olduğunu görüyoruz. Onun da arkadaşlar nerede nesi var? Şöyle bir bakalım. Buraya kadar çok zorlu bir 0.15 dolarlara kadar zorlu bir direnci yok arkadaşlar. Buraya kadar zorlu bir direnci yok 2 saatlik grafiğinde. An itibariyle de 0.09 dolar seviyelerinde 0.15 dolara doğru yükseliş geldiğinde hareketini tamamlayacaktır. Geri çekilme olur mu? Küçük düzeltmelerde yine 0.085'ler görünüyor geri çekilme düzeltme pozisyonunda. REF'e bakıyoruz arkadaşlar. REF'in 2 saatlik grafiğinden başlayalım. Evet. REF'in saatlik grafiği şöyle genişletelim. Mumları hep beraber görelim değil mi? Arkadaşlar saatlikte zaten yönünün yukarıda olduğunu, EMA 50-200 gün ortalamasının da oldukça üzerinde olduğunu görüyoruz. Bollinger bantımızı açsak aynı hesap, aynı şeyi göreceğiz arkadaşlar. Bakınız Bollinger bantımızda da yönün yukarı yönlü olduğunu buradan bize gösteriyor. Peki REF'te nereye gelebilir arkadaşlar? 3 saatlik grafiğinde bakacak olursak REF'te henüz önü boş görünüyor. Bakınız 4 saatliğine bakalım. REF'in 4 saatliğinde de şurayı biraz daraltırsak önünde güçlü bir direnç neresi var? Şimdilik arkadaşlar 19.20 direnci var. Şu anda 0.018'lerde 0.020 direnci var. Onu da açtığı zaman yine onun da önü nereye kadar boşalıyor arkadaşlar? Yaklaşık 25-26 dolarlara kadar, yani 0.026'lara kadar boşalıyor önü. Peki REFF için an itibariyle %4'lük bir yukarı yönlü hareket var. Düzeltme yaparsa ne olur? Düzeltme yaparsa burada desteği var arkadaşlar. 0.016 dolar seviyesine geri çekilebilir. NEO.
NEO, NEO, NEO. NEO'da yükseliş trendi 4 saatlikte başlamış görünüyor. Bunun alışları da var. RSI, stokastik RSI indikatörümüzde doğruluyor. Bollinger bandımızda doğruluyor. O da EMA 50 ve 200 günlük ortalamaların 4 saatlik grafiğinde üzerine çıkmış durumda görünüyor. Peki an itibariyle fiyatı 47 dolar. Hedef 50 dolar demiştik NEO için. Evet, yavaş yavaş hedefine ulaşacaktır. %6'lık bir yukarı yönlü hareketi var arkadaşlar NEO'nun. Peki NEO'da önümüzde ne var? Engel. Engel, direnç yani. O direnci aşması lazım. Ne var bu dirençte? Arkadaşlar bu direnç 50'ye kadar direnç yok aslında. Yani direnç nereye gösteriyor? 67 doları gösteriyor arkadaşlar. Evet. Orada bir güçlü direnç 67 dolar gösteriyor. Öbürlerinde pek şurada ufak bir direnci var ama ben orada fazla 61 direncinde takılacağını zannetmiyorum. Evet. Bir de şu geriye aldığımız zaman bir direnç daha çıkıyor. Bakınız. Buradaki direncimiz de evet. Buradaki 54 54 dolarlar. 54 dolarlardan sonra daha direnç kalmıyor arkadaşlar. Yön yukarı gidebilir. Evet. NEO için de diyebileceğim bu. Omega. Omega bakalım arkadaşlar. Omega'da an itibariyle %9'a yakın bir 8'in üzerinde yükseliş var. 5 doların üzerine çıkmış durumda. Ondaki hedef 7 dolar arkadaşlar. Hedefi 7 dolar görünüyor. Tabii ki buradakilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. 7 dolara kadar önü boş. Yükseliş trendi devam ediyor. EMA 50 ve 200 gün ortalamanın da üzerine çıkmış durumda. Bakınız geri çekildi ve tekrar yukarı yönlü hareketine başlamış görünüyor burada. Evet, Omega'da güzel hareketler var arkadaşlar. Yolculuk 7 dolara doğru gidiyor. DEXE. DEXE'ye bakalım. DEXE yatayda arkadaşlar. Her ne kadar %3'lük yukarı yönlü hareket olsa da 11 dolar seviyelerinde devam ediyor. 11 doların üzerine atabilmesi için zaten şu anda 11.300 ama burada ne var bakalım? Düşen bir trend var arkadaşlar. 200 günlük ortalamaların altında fakat 50 günlüğü de kendine destek olarak şu anda sağlıyor. Bollinger bantımızda da yatay seyri devam ediyor arkadaşlar. Yukarıda neyimiz var bunun? 4 saatlik grafiğinde bakacak olursak 4 saatlik grafiğinde şu anki fiyatı 11 dolar, 14 dolar direnci var. 14 dolara kadar yolu olabilir arkadaşlar. Burada DEXE'nin an itibariyle de 11.300 seviyelerinde seyrediyor. Evet, DEXE için diyebileceğim bu arkadaşlar. Peki Neyi vermedik? Doge arkadaşlar. Sizin yine isteklerinizden olan Doge. Doge'ye bakalım. Ondan sonra girişe geliyor sırada. Evet, Doge. Arkadaşlar Doge %18'lik yükselişine devam etti. 23 direncini kırarsa gider dedik. Şu anda Doge bugünkü Elon Musk'ın, evet, ne vardı Elon Musk'ta? Elon Musk kripto para vergisi tartışmasına bir tweetiyle destek verdi arkadaşlar. Bu da Doge'yi birinci etkenlerden biri bu. İkincisi de profil resmini roket olarak değiştirdi. Bu da Doge'ye biraz faydası olmuş olabilir diye düşünebiliriz Doge ve Shiba'ya. Evet, bunu burada değerlendirebiliriz. Yani böyle yorumlanabilir. Çoğu analistler de zaten bu yönde yorumluyorlar. Doge için dedik ki arkadaşlar sabredin, sabredin. Sadece Doge değil, her enstrüman için geçerlidir. Sabrın sonu mutlaka selamettir. Battık, gittik, mahvolduk diye bir şey yok arkadaşlar. Tamam, zarar ettik ama bu piyasada kar etmek varken zarar etmek de vardır. Bunu panik yapmadan bunları beklemek gerekir. Bir gün düşen enstrüman çıkacaktır. Sırası gelen yukarı yönlü hareketine devam edecektir arkadaşlar. Bu hangi coin olursa olsun. Yani çok kötü coin yoktur arkadaşlar şimdilik. Tamam, belki 3. 3000. 5000. sırada olan coinler vardır. Onlar için bir şey diyemem. Ama ilk 100-150 içinde olan altcoin'lerde mutlaka hareketler gelecektir. Sırası gelen yukarı gidecektir arkadaşlar. Panik yapmayın yeter diyorum. Bakınız Doge ne güzel hareket yapmış bugün. Dedik ya 20-21'lerde çok oyalandı. 0.20 dolarda çok oyalandı. 0.21 dolarlarda çok oyalandı. 0.23'ü geçtiğinde biraz önü açılabilir demiştik. Bakacağız. Bakalım arkadaşlar. Doge şurada. Biz 4 saatliğine bakıyoruz değil mi? Evet. 4 saatliğine. Ben 2 saatliğine bakacağım arkadaşlar Doge'nin. 2 saatliğine. Hatta şeyi de sileceğim. Kafamız karışmasın. Bollinger Band'ını. Şöyle geldik. Ne var burada arkadaşlar? Doge'nin önünde şurada bir çizgimiz var. Oraya bir işaret koyalım. Neydi burası? Şuradan 0.29 dolar arkadaşlar. Evet. 0.29 dolara kadar henüz bakınız boş. Yukarısı boş. Nereye kadar boş? Peşinden şurası var arkadaşlar.
Burası var. 0.41 dolar, 42 dolar, 43 dolar aralarında. Yani 0.29'u 30'a çevirirse, bakınız 0.29 30'a çevirirse 40'ın üzerine kadar, 41'e kadar yolu var arkadaşlar. Fazla oyalanmaz. Ama bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ben her zaman dedim, benim hedefim 0.51. 0.51 çoğu videomda bundan bahsettim ilk etapta. Ondan sonraki hedefimizi, tabii ki yıl sonu hedefimizi daha önceden 1 dolar şeklinde konuşmuştuk. Ama bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü çok yatayda kaldı. Herkesi şüpheye düşürdü. Doge için diyebileceğim bu arkadaşlar. Çünkü 19-20 dolarlar 21 dolar arasında çok gidip geldi. Çok gitti geldi. İndi çıktı, indi çıktı. Tabii ki en sonunda bir hareket gelecektir. Bu Doge'nin hareketi yarın da sürebilir, öbür gün de sürebilir. Yani şimdilik bir şey söylemek için daha henüz erken diyorum arkadaşlar. Evet, Doge için diyebileceklerim bu. Dirençleri verdim arkadaşlar. Destek zaten belli. En fazla 19 dolara geri çekilebilir. Yine yukarıda 20 dolarlara kadar çekilebilir. Onun için demeyeceğim. Onlar önceki desteklerdeydi. Peki şuradan 15 dakikalık grafiğini açıyorum arkadaşlar. Şöyle büyütüyorum. Nereye çekilebilir? Şöyle bakalım arkadaşlar. 22 dolar. Bakınız şuradaki destek var. Ne var buradaki destek? 50 günlük EMA ortalaması desteği var arkadaşlar. Şuradaki desteği aldı başını gitti. Bakınız gitti. Tekrar buraya geldi destek. Bu destek de 21.922 dolarlar. Geri çekilmesi 22 olur. Yukarısı 29 olur şimdilik. 30 olur arkadaşlar. Evet. Bunu da dedik. Kirşe. Evet. O neredeydi? Evet, burada. Bir arkadaşımızın yine isteği bu. O da EMA 50 ve 200 günlük ortalamanın üzerinde görünüyor. 15 dakikalığında. Tabii ki 4 saatliğinde bu şey günlükte çok farklı olacaktır. Çünkü 200 gün olmadı daha bu çıkalı. Değil mi? 14 Mayıs'ta çıkmış. Bakınız farklı. Farklı. Bunun ne yapacağız? 2 saatine bakacağız arkadaşlar. 2 saatlikte yukarıda. 50 günlük ortalamanın sanki yukarısında gösteriyor bize. Fakat yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunun için ne var yukarıda? Direnç, destek bakalım. Aşağıda desteği belli zaten. Şurası destek. Nedir bu? 10. Şu anda da 11 diyorum. Ben sıfırları okumuyorum arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tane sıfır var. 11 diyorum. Yukarıda neresi var arkadaşlar? 12 direnci var. Evet. İlk etapta 12 direnci var. Onun peşinden boşalıyor mu? Evet. Nereye kadar gidiyor? 20. 20'ye kadar önünde yolu görünüyor arkadaşlar. Kirş için. Shiba'ya bakalım. Arkadaşlar Shiba'da da bakınız ne çizmişiz. Bu önceki videomun çizimi. Ne demişiz burada? Burayı kırarsa bu boşluğu yukarıya atar.
Hatta bunu kaç 4 saatlikte mi çizmişiz biz? Bakalım arkadaşlar. Günlüğüne bakalım. Ne zaman çizdiğimizi bulmamız için. Şöyle, evet. Günlüğünde. Ne yapmış arkadaşlar? Bakınız. Ben bunu silmedim. En sonki videomda sizlere anlattığım şekliyle duruyor. Hatta ben bunu dünkü videomda anlattım yanılmıyorsam. Bu sabahki videomda Shiba yoktu galiba. Emin de değilim yani. Şimdi arkadaşlar neyse önceden çizdiğim bir çizgi. Burada ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Her zaman bunu boşluğu size söyledim. Aşağıya da yukarı kırma pozisyonu var. Tam nokta atışı yapmış mı arkadaşlar? Boşluğu almış yukarı. Bak buyurun. Tam nokta atışı Shiba %12'lik bir yükselişte nokta atışı almış bu boşluğu. Peki devam eder mi? Edebilir arkadaşlar. Neden etmesin? Yani güzel bir mum dikmiş bugün. Bakınız bu mumu bugün dikti. Bu yeşil mum. Devam etmesini dileriz. Anlık olarak bakalım. Anlıkta da yatay olarak tekrar yataya bağlamış görünüyor. 15 dakikalığında Shiba'nın yönünün yukarıda Tobo formasyonuna girdiğini de buradan görüyoruz. Tekrar şu derinlik yukarı gelebilir Shiba'da. Bunu da belirtmek isterim. Evet, Shiba için diyebileceğim bu arkadaşlar. Nereye kadar gider? Nereye kadar gider? Onu da söyleyeyim. Şuradan eğer yol bulursa tabii bunlar konuştuklarımızın hiçbir garantisi yoktur arkadaşlar. Grafik olasılıklarını inceliyoruz ve ona göre söylüyoruz. An itibariyle şuraya kadar boş oynuyor arkadaşlar. Bu da ne? Sıfırın biri gidiyor. Evet. Pardon. Yanlış söylemiş olmayayım. Hayır arkadaşlar. 80'li seviyelere geliyor. Şu an 70'li seviyelerde zaten. Ondan sonra 0 gidiyor arkadaşlar. Önce 80 direncini yukarı 90 ve 100. Sıfırın birini atabilir birkaç gün içinde. Shiba yönüne başladı herhalde. Evet. Yukarı yönlü hareketine başlamış durumda. Tabii ki buradaki anlattıklarımızın hiçbiri de yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemeli arkadaşlar. Evet, biz DEX'e falan baktık değil mi arkadaşlar? Arkadaşlarımızın isteği olan hemen hemen hepsine baktık. Doge'de vardı, Kirşe'de vardı. Tabii ki bu arada arkadaşlar. Şimdi BitTorrent'te biraz geri çekilme var. Evet. Ne kadar geri çekilme var? %2-3'lük bir düzeltme hareketi var. Ama tekrar yeşile yukarıya dönmüş görünüyor 2 saatliğinde. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de yavaş yavaş tekrar yeşillenmiş yukarı yönlü hareketine BitTorrent devam ediyor. Kısa kısa da bunları geçelim. Holochain arkadaşlar. Holochain'de %1'lik bir geri çekilme görülmüş durumda. An itibariyle 0.0077 dolarlarda. Daha fazla geri çekilirse 75 dolara kadar çekilir. Yukarıda da 84 dolar seviyesini görürüz. Sıfırları saymıyorum. Tabii ki bunu siz ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Chiliz.
Çiliz'de de küçük çaplı bir yükseliş 0.29 bandında devam ediyor. Yukarıda ne görmüştük? 29'u 30'a doğru iğnelemiş arkadaşlar. 30'u geçmesi lazım. Chiliz 30'u geçerse yön yukarıya yönlü devam edebilir. Stellar Lumen. Evet. Sepette verdim bunu size sabah. Ne vermiş? %8'lik bir yükselişi var arkadaşlar. Evet, kazanana hayırlı uğurlu olsun. Alanlar varsa kazanmış oldular. Var birkaç tane yukarı yönlü hareketler var verdiğimiz sepette. Devam edecektir arkadaşlar. Yani aceleye gerek yok. MATİC. Matic'te de %9'a yakın bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz MATİC'te. Bakınız. MATİC'te yaklaşık %8,5'luk bir 9'luk bir yukarı yönlü hareket var. Hareket de çok güzel arkadaşlar. Bakınız. Sanki filama yapar yapar gidiyor arkadaşlar. Yani aynı zamanda düşen takoz gibi flamalarla devam ediyor yoluna. Bakacağız. Biz buna flama dersek nasıl yapmış oluruz? Şu birinci flama arkadaşlar. Buradan ikinci flama ve üçüncü flamayı da tamamlamış durumda. Ne oluyor flamadan sonra? Bir gerideki derinlik bir yukarıda. Bu bir gerideki derinlik bir yukarıda. Yani yolculuk bir nokta şöyle aşağı alırsak tam net olarak söyleyebiliriz. Şuradan şöyle indirelim. Arkadaşlar şuradaki yükseklik şuradan devam ederse bakınız onu da söylemiş olayım. Çünkü MATİC, elinde MATİC olanlar çok var. Burayı da es geçmeyelim. Şöyle yaparsak 1.300'e doğru yolculuk başlar. Şu anda 1.17, 1.30'a doğru yolculuğu başlayacaktır diyebilelim. Evet, son olarak da bir de Binance diyelim arkadaşlar. Binance'de de aynı şekilde yön yukarı, düşen takoz, yükselen trend, düşen takoz, yükselen trend, düşen takoz, yükselen trend. Ne oldu? 354 oldu arkadaşlar. Yine nokta atışı. Evet, yine nokta atışı. Yön devam edecektir. Bundan sonraki hedefimiz neresi? Binance'te. Bundan sonraki hedefimiz dirence bakmaya gerek yok arkadaşlar. 400 dolara doğru hareket var. 390'larda biraz sert direnç karşılaşabilir. 400'den sonra da 455 dolarlık bir direnci var arkadaşlar. Evet, bugünkü programımı daha fazla uzatıp vaktinizde almak istemiyorum arkadaşlar. Var, bir sürü var. Bakabileceğimiz bir sürü de var ama şimdilik bunlarla yetinelim derim. Bir dahaki videomuzda, yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımıza destek vermek için abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, güzel günler diliyorum. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın diyorum arkadaşlar.